Köken Susmaz. Kökenin Sesi kanalına hoş geldiniz. Bir milletin kalbi 10 Kasım sabahı bir kez daha aynı yere döner, kurucusunu saygı ve minnetle anar. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün değeri düşmanının bile saygı duyduğu bir lider olmasında saklıdır. İşte Türkiye Cumhuriyeti lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ardından dünyanın söylediği sözler. Winston Churchill, İngiltere Başbakanı. Bir ulusun Atatürk gibi bir öndere sahip olması büyük bir şanstır. O, yalnız Türkiye'nin değil, bütün dünyanın hayranlığını kazanmış bir liderdir. Albert Einstein, dünyanın en önemli bilim kurumlarından biri olan Türk Üniversitesi'ni kurarak bilime büyük bir hizmet ettiniz. Ebulfeyz Elçibey, Azerbaycan ilk Cumhurbaşkanı. Sadece Azerbaycan değil, bütün Türk dünyası Mustafa Kemal'in koyduğu yoldadır. Hepsi bu yoldan geçip gider. Bu yol sadece Türkler değil, aynı zamanda 3. dünya ülkeleri için bir projedir, bir ışıktır. Muhammed Ali Cinnah, Pakistan kurucusu. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'yi korumakla bütün dünya uluslarına Müslümanların seslerini duyacak kudrette olduğunu ispat etti. Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümüyle Müslüman dünyası ne yazık ki en büyük kahramanını kaybetmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi önder önlerinde bir ilham kaynağı olarak dikildiği halde Hint Müslümanları bugünkü durumlarına hala razı olacaklar mı? Eleftherios Venizelos, Yunanistan Başbakanı. Küçük Asya felaketi ertesinde saygın bir ulus devlet olarak yeniden doğan ve anlaşabileceğimize kani olduğumuz Türkiye, uzattığımız dostluk elini büyük bir samimiyetle sıkarak kabul etmiştir. Bu barışın sağlanmasında en değerli katkıyı gösteren kişi, Türkiye Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Paşa'dan başkası değildir. Bu nedenle 1930'dan bu yana Yunanistan Hükümeti Başkanı olarak Yakın Doğu'ya yeni bir dönem getiren ve barışı sağlayan Türk-Yunan Paktı'nın imzalanmasından sonra siz Nobel Barış Ödülü saygı üyelerine Mustafa Kemal Paşa'yı bu kıymetli ödülüne layık görmekten şeref duyduğumu belirtir. Adaylığını kabul etmenizi arz ederim. Franklin D. Roosevelt, ABD Başkanı. Türkiye modern dünyanın saygıdeğer bir üyesi olduysa bu Atatürk'ün dehası sayesindedir. The Times gazetesi, İngiltere, 1938. Avrupa büyük bir devlet adamını kaybetti. Lord Kinross, İngiliz tarihçi. Atatürk yalnızca bir ulusun değil, bir çağın da kaderini değiştirdi. General Douglas MacArthur, ABD. Benim hayatım boyunca tanıdığım en büyük lider Atatürk'tür. Profesör Herbert Melzig, Alman tarihçi. Görüş ufku yüzyılları aşan bir liderdi. Zamanının çok ilerisinde yürüdü. İsmet Şerif Vanlı, onu anlamak bir milleti yeniden yaratmak demektir. Jawaharlal Nehru, Hindistan Başbakanı. Atatürk, mazlum milletlerin umut ışığıydı. Onun açtığı yol bugünün dünyasını şekillendirdi. Habib Bourguiba, Tunus Cumhurbaşkanı. Bizler Türkiye'nin Atatürk önderliğinde yaptığı inkılaplara özenerek bağımsız olduk. Emanullah Han, Afgan Kralı. Ülkemin her yanında Atatürk'ün adı bir minnetle anılmaktadır. Norveç gazetesi Tidens Tegn, 1938. Bir ulusu esaretten kurtardı. Sonra ona yeni bir ruh verdi. Bir insan bundan daha fazla ne yapabilir? Daniel Dumoulin, Belçika Türk Kültürü ve Tarihini Yaşatma Derneği Başkanı.
Unutma, Türkiye Atatürk'ü Allah'a borçlusun, geriye kalan her şeyi de Atatürk'e. Mao Çin Halk Cumhuriyeti Başkanı. Ben Çin'in Türkü'yü 1948 yılından bugüne dek Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki okullarını 8 ve 9 sınıflarına yakın çağ tarih derslerinde Atatürk ve Cumhuriyet devrimleri okutuluyor. H.S. Armstrong, İngiliz istihbarat subayı, Çanakkale Savaşı'ndan. Mustafa Kemal her zaman ateş altında dolaşıyor, kendisini hiç korumuyordu, askerlerinin karşı karşıya kaldıkları her türlü tehlikeyi paylaştığı, etrafında yüzlerce insan öldüğü halde ona bir şey olmuyordu. Yanındakiler sipere girmesi için yalvardıklarında o, "Hayır, sipere gizlenecek olursam askerlerime kötü örnek olurum" demekteydi. Saygı ve minnetle anıyoruz.
Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.